Cevap ver bana Suna.
Baba, onların arasında bir oyun bu, küçük bir oyun.
Sen karışma saniye. Senden cevap bekliyorum. Niye Kayra sana anne diyor?
Çünkü o benim annem.
Ben her şeyi açıklayacağım. Şimdi gitmemiz lazım.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Baba, Suna gel buraya dedim. Nereye gidiyorsun?
Babacığım lütfen ya.
Suna.
Sakin ol baba.
Ne oluyor burada çocuklar? Çabuk anlatın bana, açıklayın.
Baba, baba, sakin ol, kalbim var.
Ne oluyor burada?
Ne olur sakin ol ya.
Bir otur ya, rahat ol biraz.
Anne, Şevket amca neden o kadar kızdı?
Kayra sen nasıl geldin buraya?
Babamla boşanacağınızı duydum. Ben de arabaya saklandım. Özür dilerim anneciğim. Seni kızdırmak istemedim.
Yok bir tanem, ben kızmadım sana, önemli değil. Sadece korktum biraz, tamam mı? Hadi gir arabaya.
Ay vallahi hiçbir şey anlamadım Enise. Suna'nın kızı mı varmış?
Ay, yok öyle bir şey. Ee, siz kusura bakmayın, bu ailevi bir mesele. Ee, biz sizden müsaade isteyelim.
Ay vallahi rezalet bu. Çocuk kimdenmiş?
Melahat benim tepemin tasını attırma. Hadi, hadi. Hadi.
Hadi, heh. Hadi. Gel bakayım.
Senin var mıydı böyle bir şeyden haberin?
Ay yok Şevket. Ben daha ne olduğunu anlamadım bile.
Evet. Evet anlamadık ama burada anlayan birileri var galiba. He? Anlatın çocuklar bana, ne oluyor burada? Anlatın. Kayra niye Suna'ya anne dedi? Suna niye öyle kaçar gibi gitti apar topar? Ne oluyor? Hemen anlatacaksınız bana.
Ya baba bilmediğim bazı şeyler var.
Anlatın o zaman.
Baba Suna birazdan geleceğim dedi ya, kendi anlatsın ne olur bak.
Anlatın dedim.
Ay tamam Şevket, gitme çocukların üstüne bu kadar. Suna gelip anlatacakmış işte.
Sen karışma Enise. Rafet. Rafet oğlum bana bak. Bak bana. Oğlum bak, ne biliyorsan anlat. Ne biliyorsun? Nedir mesele? Anlat bana çocuğum. Rafet anlat!
Ya kızı küçükken annesi terk etmiş. Suna da Nejat Bey'e yardım etmek için.
Ee?
Senin annen benim demiş.
Şevket. Şevket gel otur şöyle. Yahu gel gözünü se...
Geçin karşıma. Geçin oturun. Geç. Sen de geç saniye. Geç. Şimdi bana her şeyi anlatacaksınız. Teker teker her şeyi.
Babacığım vallahi biz de bir şey bilmiyoruz. Bu kadar işte ya.
Anlatın dedim her şeyi. Ne biliyorsanız dökülün çabuk. Yalan söylemeyin anlarım. Dökülün çabuk. Hemen.
Anne, babamla boşanacak mısın, boşanmayacak mısın?
Boşanmayacağız bir tanem. Nereden çıktı?
E, babam söylerken duydum.
Yanlış duymuşsun.
Ama ben duyduğuma eminim.
Benim bir yerde durmam lazım.
Neden?
Ee, dondurma alayım sana, ister misin?
İstemiyorum.
Çikolata falan alayım.
İstemiyorum. Şevket amca neden sana kızım dedi? O Saniye teyzenin babası değil mi?
Lafın gelişi bir tanem. Beni de kızı gibi sever. Uzun zamandır tanıyor ondan.
Anne bir de benim senin kızın olduğunu biliyor mu?
Tabii ki biliyor bir tanem. Niye bilmesin ya? Tabii ki biliyor. O başka bir şeye kızgın. Ben şimdi ineyim. Hemen geleceğim, tamam mı?
Tamam çabuk gel.
Tamam. Nejat aç hadi aç.
Ben de seni arayacaktım. Mahkemeden şimdi çıktım.
Nejat babam her şeyi öğrendi.
Ne diyorsun sen Suna?
Kayra biz boşanacağız zannetmiş. Benle beraber arabaya binmiş gizlice babamın önünde bana anne dedi. Nejat uf. Çok kötü, ben ne yapacağım bilmiyorum. Onlar bir sürü soru sorarken kaçtım.
Kayra öğrendi mi?
Hayır ama şüphelendi. Onu hemen kaçırdım sonra. Nejat ben ne yapacağım ben? Eve nasıl gireceğim? Babama ne diyeceğim şimdi? Her şeyi öğrenmiştir.
Neredesin Suna? Ben geliyorum yanına şimdi.
Yok yok sen gelme o zaman, Kayra daha çok şüphelidir. Evde konuşuruz.
Tamam ama ne olur ağlama. Halledeceğiz tamam mı? Ben konuşacağım zaten babanla.
Tamam evde görüşürüz o zaman. Of.
Anneciğim iyi misin?
Efendim?
İyi misin?
İyiyim. Bir tanem iyiyim.
Ee bir şey almadın mı?
Yok, dondurma alacaktım kalmamış.
Ha anladım.
Üç hafta sonra da bitiyormuş anlaşması. İşten ayrılacaktı zaten Suna.
Başka?
Başka bir şey yok baba, yeminle biz de bu kadarını biliyoruz yani.
Kahvenin parasını Suna ödedi yani, he? O heriften aldığı iki yüz bin lira öyle mi?
E kahveyi kurtardı baba kız.
Ya babacığım aslında Suna gerçekten bakıcılık yapıyordu. Yani gerçekten mesleği buydu. Sadece kız onu annesi zannediyordu. Ama görsen o kadar sevindik Suna'yı görünce annem diye. Yani bir nevi sevap işledi aslında Suna.
Evet doğru Şevket, yani abartmaya gerek yok. Hı? Ee, biz de e, çağıralım Suna'yı gelsin.
Peki annesi neredeymiş bu çocuğun?
Terk etmiş. Çocukken bayağı vicdansız yani. Suna da ona kıyamamış zaten baba.
Herkes Suna'yı o kadın diye biliyor yani öyle mi? He? O herifin yanında karısıyım diye dolaşıyor.
Yok öyle bir şey yok. Yani mecbur kalmadıkça öyle bir şey söylemiyorlar da tabii.
Şevket. Şevket dur kurbanın olayım. Şevket. Şevket. Ya bak Şevket. Tamam kız bir hata yapmış. Ama gel büyütmeyelim bu kadar. Belli de ortada kötü niyet yok. E, konuş bir Suna'yla, bir de ondan dinle, tatlıya bağlayalım. Ya Şevket'in bak kalbin var, Allah korusun.
Enise, bırak beni.